Çok değerli basın mensupları, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde demokrasiye, özgürlüğe, hukuka, tarafsız basına, bağımsız <coughs> gazeteciliğe darbe indiren, haber alma özgürlüğünü ortadan kaldıran <coughs> bir kanun teklifiyle <coughs> karşı karşıyayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edilen yasa sansür yasasıdır. Bu yasayla haber alma hürriyeti engellendiği gibi haber yapma korkusu salınmak istenmektedir. Fikir hürriyeti ortadan kalktığı gibi fikirleri söylemek de suç sayılacaktır. Bu yasa Türk milletinin fikir alma hürriyetine vurulan en büyük darbedir. Demokrat Parti olarak Sayın Gültekin Uysal Genel Başkanımızla birlikte bu sansür yasasını şiddetle protesto ediyoruz. Süleyman Soylu'ya seslenmek istiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde Türkiye'nin saygın gazetecileri bir basın açıklaması yapmak istiyor. Türkiye'yi getirdiğiniz noktaya bakın ki basına güveniniz, basından korkunuz o kadar yüksek bir seviyeye gelmiş ki basını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapısına dahi kabul etmediniz. 15 Temmuz gecesi Türkiye'ye Sayın Recep Tayyip Erdoğan basın olmasaydı ulaşamayacaktı. Türk milletine basın sayesinde ulaştı ve seslendi. Milletimizi basın yoluyla demokrasiye sahip çıkmaya çağırdı. Ama bugün görüyoruz ki aynı Cumhurbaşkanı ve ekibi basından korkuyor, gazetecilerden korkuyor, özgür fikirden korkuyor, demokrasiden korkuyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapısına gelmelerine bile tahammül edemiyor ve Ulus Meydanı'na gönderiyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, korkunun ecele faydası yoktur. Sansür, özgürlük dışı uygulamalar gün gelecek sizin kendinize de lazım olacaktır. Eğer ülkede yalan haber arıyorsanız yalan haberi sizden daha iyi söyleyen yok. Akaryakıta zam yapılmadı diyen, bunu haber yapan senin gazetelerin, senin televizyonların. Camiler yakıldı gezi olaylarında diye yalan konuşan senin gazetelerin, senin televizyonların. Başörtülü bacıma dayak atıldı Kabataş'ta diye yıllarca yalan konuşan ve konuşmaya devam eden sen ve senin yandaşların.
Doğalgaz 2023'te çıkacak, boru döşendi diye yalan konuşan, çıkmayacak gazı döşenecek borular üzerinden yalan haber yaparak insafsızca, ahlaksızca saldıran senin trollerin, senin gazetecilerin. 2023'ün Şubat ve Mart ayında gaz çıkacak diye konuştuğunuz yalanı suratınıza vuracağız. Yarın Merkez Bankası faiz politikasını açıklayacak, faizi indirip indirmeyeceğini açıklayacak. Cumhurbaşkanı olarak 10 gün önceden faiz düşecek dedin. Eğer yarın faiz düşmezse yalanı konuşan ve manipülasyon yapan Sayın Cumhurbaşkanı olmuş olacak, onun gazete ve televizyonları olacaktır. Dolayısıyla memlekette yalan konuşuluyorsa kendilerine baksınlar, etrafına baksınlar. Özgür basından korkmasınlar, özgür basından susmasınlar. Tekrar ifade ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yasaya Demokrat Parti olarak karşıyız. Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal'la birlikte sonuna kadar çıkmaması için mücadele vereceğiz. Bütün demokratik haklarımızı kullanacağız. Bu yasanın karşısındayız. Sansüre hayır diyoruz. Özgür ve demokratik bir Türkiye istiyoruz.